Çekeceğiz.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber yeni bir oyunla karşınızdayız. Bunun adı Ayıcık Maceralarıymış.
Abi tabletimin şarjı yok.
Hemen kaçmam lazım, canım çok az. Asya ile ben bunu bir aradır oynuyoruz. Çekeceğiz çekeceğiz diyoruz ama çekemiyoruz. Çünkü işlerimiz çok oldu. Bu yüzden ben bugün çekmeye karar verdim. Asya da yanımda. Asya iki kişilik oynanmadığı için bu oyun Asya asistan olacak.
Abi oraya tırmanman lazım. Abi oraya tırmanman lazım.
Seni dinlemek zorunda değilim.
Abi ben bu oyunu senden daha çok oynuyorum.
Ben Batman'im. Ya ben senden daha iyi oynuyorum.
Kaç kaplumbağana.
Arkadaşlar, arkadaşlar biz bir tane ayıyız. Balımızı çalmışlar.
Evet.
Bal böyle bir, biz bir tane bal yapmışız. Sonra tarifini vermemişiz arılara. Arılar da bize kızmış, demiş ki niye vermiyorsunuz? Onlar da zehir, zehirli bal yapmış.
Onlar da bu. Evet. Bir de bize bize arkadaşlarımıza vermeye çalışıyorlar.
Bizim arkadaşlarımızı kaçırmışlar.
Evet.
Bak diğer hayvanları da böyle ele geçirdiler. Dalın! Dalın! B'ye basarak yumruk atıyorsunuz. A'ya bastığınızda zıplıyorsunuz. A'ya bir daha bastığınızda çifte zıplıyorsunuz. A'ya bas, B'ye bastığınızda göbek saldırısı yapıyorsunuz. Nasıl arkadaşlar?
Abimin karakteri böyle, benimkinin emziği var. Çok şirin bir arkadaşlar.
Şimdi o arı geliyor mu? Geliyor. Gel. Gel. Kalk.
Abi canım üç oldu.
Aa arkadaşlar orada
Abim hileli oynamıyor arkadaşlar.
burada bir tane bebek var. Kurtarmamız lazım onu.
Bebek kurtarmamız lazım. Bebek kurtarma ekibi.
Bebek kurtarma ekibi. Yes, bunu açalım bakalım.
Açtık.
Kurtardık. Devam edelim. Aa arkadaşlar reklam. Arkadaşlar böyle reklamlar görürseniz inanmayın.
Çünkü onlar hileli oynuyor.
Hı hı, onlar onlar mod oynuyor. Normal Minecraft'ta mod oynuyor.
Bu arada arkadaşlar bizim Minecraft çekmeyi de düşünüyoruz.
Ve birazdan Minecraft'ta çekeceğiz arkadaşlar.
Ama benim tabletimin şarjı yok. Şarja takacak mısın?
Hı hı. Ben şimdi o zaman şu bölüm
Abi tabletim
buradaydı. Burada olması lazım. Gel. Geberdi. Arkadaşlar şimdi golem mağarasına gideceğiz. Arkadaşlar boss. Kaplumbağa golemi.
Ben biliyorum. Arkadaşlar şimdi bu ayıyı kurtaracağız.
Abi ben oyunu durdursan, ben. Abi o oyunu durduruluyor. Videoyu durdursan, oyunu da durdursan.
Arkadaşlar sıradaki oyunum.